Bir ayakkabı satıcısı yeni getirdiği malları vitrine yerleştirirken sokaktaki bir çocuğun onu izlediğini fark etti. Okullar kapanmak üzere olduğu için spor ayakkabılara rağbet çok fazlaydı. Gerçi mallar pek lüks sayılmazdı ama küçük bir dükkan için yeterliydi. O ayakkabıların en güzelini ön tarafa koyunca çocuk vitrine doğru biraz daha yaklaştı. Fakat o çocuk güçlükle bir koltuk değneği kullanmaktaydı. Adam o çocuğa bir kez daha fark ettirmeden göz attı. Üzerindeki pantolonun sol kısmı dizinin alt kısmından sonra boştu. Bu yüzden de sağa sola uçuşuyordu. Çocuğun baktığı ayakkabılarsa sanki onu kendinden geçirmişti. Bir müddet öylece durmuştu. Sonra daldığı o hülyadan çıkıp yola koyulduğunda ise adam dükkandan dışarıya fırlayıp "Hey küçük, ayakkabı almayı düşünmüyor musun? Bu seneki modeller bir harika" diye seslendi. Çocuksa ona dönerek tebessüm etti ve "Gerçekten çok güzeller. Ama benim bir bacağım doğuştan eksik" dedi. Ayakkabıcı ise hemen atıldı. "Bence önemli değil, bu dünyada her şeyi ile tam insan yok ki. Kiminin eli eksik, kiminin bacağı, kiminin de aklı ya da vicdanı eksik" dedi. Küçük çocuk bir şey söylemiyordu. Adam ise konuşmayı sürdürüyordu. Sonra "Keşke vicdanımız eksik olacağına ayağımız eksik olsaydı" dedi. Küçük çocuğun kafası iyice karışmıştı. Ayakkabıcıya doğru yaklaşıp "Hiç anlamadın. Neden öyle olsun ki?" dedi. Ayakkabıcı çok basit. Eğer vicdanımız yoksa cennete giremeyiz. Ama ayaklarımız yoksa problem değil. Zaten orada tüm eksikler tamamlanacak. Hatta sakat insanlar sağlam insanlara oranla daha fazla mükafat görecekler dedi. Küçük çocuk bir kez daha tebessüm etti. O güne kadar çektiği bütün acılar hafiflermiş gibiydi. Ayakkabıcı vitrini işaret ederek "Baktığın o ayakkabı sana çok yakışır, denemek ister misin?" dedi. Çocuksa başını yanlara sallayarak "Üzerinde 30 lira yazıyor, almam mümkün değil ki" dedi. Ayakkabıcı indirim sezonunu senin için biraz öne alırım. Bu durumda 20 liraya düşer. Zaten sen bir tanesini alacaksın, o da 10 lira eder dedi. Küçük çocuk biraz düşünüp ama ayakkabının diğer eşi tek başına bir işe yaramaz ki. Onu kim alacak ki dedi. Ayakkabıcı güldü ve amma yaptın ha. Onu da sağ ayağı eksik olan bir çocuğa satarım dedi. Küçük çocuğun bu sözlere aklı yatmıştı. Ayakkabıcı sözlerine devam ederek çocuğa, üstelik öğrencisin değil mi diye sordu.
Küçük çocuksa 2'ye gidiyorum. Ama 3'e geçtim sayılır diye atıldı. Ayakkabıcı, tamam işte 5 lirada öğrenci indirimi yapsak geri kalır 5 lira. O da pazarlık payı olur. Bu durumda ayakkabı senindir, sattım gitti, dedi. Ayakkabıcı çocuğun şaşkın bakışları arasında dükkana girdi. İçerideki raflar çocuğun beğendiği modelin aynısıyla doluydu. Ama ayakkabıcı vitrinde olanı çıkarttı. Bir taburede alıp döndükten sonra çocuğu oturtup yeni ayakkabısını giydirdi. Ve çıkarttığı ayakkabıyı göstererek benim satış işlemim bitti. Sen de bana bunu satarsan memnun olurum dedi. Çocuk, şaka mı yapıyorsunuz diye kekeledi. Onun tabanı delinmek üzere. Hem eski bir ayakkabı para eder mi? Dedi. Ayakkabıcı, sen çok cahil kalmışsın be arkadaş. Antika eşyalardan haberin yok herhalde. Bir antika ne kadar eski ise o kadar para eder. Bu yüzden ayakkabın bence en az 30-40 lira eder dedi. Küçük çocuk art arda yaşadığı şokları üzerinden atabilmiş değildi. Bu yaşadıkları mutlaka bir rüya olmalıydı. Hem de hayatı boyunca gördüğü en güzel rüya. Ayakkabıcının heyecandan terleyen avuçlarına sıkıştırdığı kağıt paralara göz gezdirdikten sonra 10 liralık banknotu geriye vererek, "Bana göre 20 lira yeterli, hem siz indirim mevsimi başlatmıştınız ya, bence 10 lirada ben indirim yapmalıyım" dedi. Ayakkabıcı da onu kırmayarak 10 lirayı geriye aldı ve bu arada da yanağına bir öpücük kondurdu. Ayakkabıcının her nedense bir türlü içi içine sığmıyordu. Eğer bütün mallarını bir günde satsaydı bile böyle bir mutluluğu asla bulamazdı. Sonra çocuk yavaşça yerinden doğruldu. Sanki artık koltuk değneklerine ihtiyaç duymuyordu. Sımsıcak bir tebessümle teşekkür ederek, "Babam çok haklıymış, sakat olduğum için artık üzülmeme hiç gerek yok," dedi. Sonra da yavaşça oradan uzaklaşarak gözden kayboldu. Ayakkabıcının ise o çocuğun yaşadığı mutluluk karşısında içi huzurla dolmuş ve tabii ki o da çok mutlu olmuştu. Lakin o çocuğu bir daha görmemesine rağmen bu yaşadığı olayı da ömrünün sonuna kadar hiç unutmamıştı. Ünlü bir düşünürün de dediği gibi, her rüzgar savuracak bir toz bulur, her hayat yaşanacak bir can bulur, her umut gerçekleşecek bir düş bulur, bulunamayacak tek şey senin benzerindir. Şanı yüce olan suretlerimize ve mallarımıza bakmaz, ancak kalplerimize ve amellerimize bakar.